Başka yok.
Havva ablaya söyle makyajsız daha güzel demişler. Teşekkür ederiz. Havva ablamızın gönlü kalbi güzel.
Dağıstan eyvallah Filipçi. Allah razı olsun. Bak.
Artık bana yaramazsan söylesin demiş. Artık bana yaramaz. Otur Musa o sandım onu düğüne düğüneyle. Eyvallah, hoş geldiniz Celal Bey.
Yozgatlı eyvallah.
Yozgatlı bir gözlükte bana atsan ne var hemşerime?
<laughs> Hemşerine. Aksaraylı geldi. Ay, o neydi kız?
Aksaray Allah'ın yanında çıkardı adamı. Nur Tunca vay ha vay ha vay.
Kurban olurum
<clears throat> Nur Tunca hoş geldin.
olsun. Aksaray.
Ne oldu? Bak hele ne oldu? O deliler olasıca ne oldun? Deli mi oldun? Ha. Ne oldu?
Değişik hediyeler geliyor. Çarpışan araba geldi bana.
Vallahi bana ne yapacağız gelme. Lan ne hediye atmazsınız?
Az e,
Bandakları kötürümler olasıcalar.
ekranıma bir güller açtı, böyle bir, bir şeyler oldu. Allah'ım.
iki yüz yirmi kişi var. Yayında iki yüz yirmi kişi var. Tın diyen yok yemin olsun her.
Of anam, anam of. Şöyle mi?
Hapa bir hava.
Ada teşekkür ederim.
Hava. Musa Altıntaş ne diyor Musa Altıntaş? Ha, hava diyor, hapa ver diyor.
Hadi lan oradan.
<laughs> Arkadaşlar ben burada iki bin kişinin içinde bak iki bin kişinin içinde bin kişinin içinde hava bile meydan okuyorum. Topumu tüvemi toplayıp gelip iki T K'de havayı havadan getireceğiz.
Hadi lan oradan.
Yemin ediyorum meydan okuyorum.
O kadar
Şu sakalları keseceğim. Şu sakalları keseceğim.
ne kadar ne kadar da ama.
Yenilirsem.